Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Şimdi Roblox'tan süper eğlenceli diye bir parkura girmiş kardeşim. Biz de onu oynayacağız. Yok, şu Barley'in hapishanesinden kaçışı oynayalım. Polisin. Şu da benim arkadaşlar. Şey yapmak isteyen Yusuf Koli TR. Bana istek atmak isteyenler buradan atabilir. Ondan dolayı şimdi ben oyuna giriyorum. Telefonu da bozdu zaten. Altında böyle ekran şeyleri falan gözüküyor. Heh. Bu oyunda biraz iyiyim. Önceden bir video çekmiştim herhalde bu oyunla ilgili. Şimdi yüksek diyecek herhalde. Bir reset atalım ilk önce. Belki gelir. Olmazsa bak. Heh. Geldi. Telefondan biraz sesini kısayım. Şimdi nasıl oynadığımı göreceksiniz. Kötü oynarsanız dalga geçmeyin arkadaşlar. Mecbur kolay seçiyoruz. Hemen yaparız. Bekle, büyüyor mu? Büyümüyor. Böyle oynayacağız. Kastırdı ya, oyun kasıyor. Odaklanmam lazım hemen bitirmem için. Bu bölümü bitirmem lazım. 100 kere vurdum. Çalışmadı. Uf, her an ölebilirim. Hayır, duramadım arkadaşlar. Arkadaşlar en son 40'tık. Şimdi 38'iz. Abonelikten lütfen çıkmayın arkadaşlar. Video atmıyorum diye, video atmadığım için siz abonelikten çıkıyorsunuz biliyorum ama şimdi benim ailemi gururlandırmam için abone sayımın artması lazım. Mesela annem bazen benim kanalıma giriyor. Bazı kişilere gösteriyor. Teyzem falan. Bak oğlumun kanalı falan var falan diye. Sonra onlar da abone oluyor. Hile gibi bir şey oluyor. Ben de onların abone olmasını istemiyorum. Of, konsantre olmam lazım arkadaşlar. Sessizlik.
Tamam. Şimdi bir daha. Şimdi bir daha. Tamam. Tırsıyorum biraz da. Ben bu ayarda oynayamıyorum ya. Yapamıyorum. Ah. Allah. Girebilirsin anne. Aha, neredeydi göremedim arkadaşlar. Kapat kapat sen. Heh, ışık da kapandı. Şimdi konsantre modunu açtık. Hemen ağlıyor. Videoya başlamadan önce görecektiniz. Bir ağlıyordu. Odamı verdi. Odamda durmadı. Babam da birazcık kızdı. Senin odan değil ki ikinizin odası falan filan. Şimdi hala ağlıyor işte. Bu arada arkadaşlar zıplama tuşu basmıyor, ondan sürekli ölüyorum. Bak 100 kere bastım. Hah, dur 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 dur. Bir daha. Evet. Her yere vuruyor. Ha, olmuyor. Oha. Pardon arkadaşlar. Bölüm 2. Burayı biliyorum. Sen çok pis birisin. Seni sevmiyorum. Oy. Tırstım ha arkadaşlar. Ama tuşa bastım, o iyi. Sen şimdi görürsün Barley mi? Barley mi? Barley mi ne işte. Polis bile değilsin sen. Osturuklu şişko birisin. Ama doğru değil mi arkadaşlar? Hala ağlıyor. Hala. Hayır. Arkadaşlar ölüyordum vallahi. Heh, ne oluyor? Üstüne düşebilirim lan. Hayır. Arkadaşlar ucu ucuna duruyorum he. Ben bu ayarda oynayamıyorum ya. Elimde terlemiş. Şurayı sileyim ben ya.
Terden çok şey yapmıyor ya. Heh, oh be. Sonunda. Hayır hayır hayır, düşeceğim. Bu bölüme geçmem lazım. Hay hay. Düşüyorum arkadaşlar. Her yere düşüyorum vallahi. Burası neresi? Heh, tuvalet var. Burayı biliyoruz artık. Biliyoruz artık. Şu ikinci değil. Üçüncü tuvalet. Aa, yanlış bilmişim. İkinci tuvalet. Çalışmıyor. Heh. Ay, burası biraz zor. Değil. Yanmalı bölüm. Hemen yakıyor bizi. Ben de kardeşimden zar zor kurtuldum. Üst ranzada yatıyorum. Duramıyorum yerimde. Boynum tutuldu. Allah! Şimdi. Hayır ya. Ana. Gibi tuvalet öldürmüşler burada. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Zor da değil aslında. Yapamıyorum. Başka yol mu yok acaba? Tövbe tövbe. Haydi. Evet. Evet. Dua okudum mu ondan biraz bekledim. Haydi. Evet, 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 çok iyi. Şu an rekor kırmış olabilirim. Çünkü böyle bu ayarda hiçbir şey geçemiyorum. Sadece bu oyunda böyle oluyor. Zıpla zıpla. Bunu biliyorum. Hayır ya. Orada düşmedim ki ama ben. Ya ama zıplasana lütfen. Zıplıyor da yetişmiyor işte ya. Evet. Hayır ya. Hayır, zıpla. Elimi zıplama tuşu ne olacak?
Oha geçtim. Elim zıplama tuşundaydı hatta sadece. Ay bu bölümü biliyorum. Video çektiysem bu bölümde kalmıştım en son. Bu bölümü hala... Bu bölümü hala geçemedim. Hala da geçemeyeceğim. Ama ben bu bölümü eskiden geçmiştim. Şimdi geçemiyorum. Hem telefon küçük diye hem de ayardan dolayı herhalde. Konsantre olmam lazım arkadaşlar. Tamam. Isınma hareketlerimi yaptım ve atla. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Dua etmem lazım. Tamam, devam ettim. İşe yaramıyor. Ama orada değil. Çok kötü. Arkadaşlar 2 saattir geçemedim. Ucunda zıpladım. Hayır. Bunun amacı koşarak zıplamak değil. Ucunda zıplamak. Ama bak ben kazıklar bana bir şey yapmadı orada. Dokunmadı bile ya. Nasıl öyle bir şey olabiliyor? Oyunda hile var. Hayır ya. Bak bu sefer koluma battı. Evet çok iyisin. Hayır. Yeter ama. Arkadaşlar en son yuvarlığa kadar gelmiştik. Şu topa kadar. Şimdi topa kadar bile gelemiyoruz. Evet çok iyisin. Yaparız. Hayır. Üçüncüde takılıyorum. Çok sinirlendim. Ucunda zıpladım. Ucunda zıpladım. Ucunda zıpladım. Hayır ama ya yapma. Ucunda zıpladım. Ucu. Yine mi ya? Ağlayacağım bak. Evet. Çok iyi. Maşallah. Demez olaydım. O kadar mı kötü oynuyorum ya? Daha kahvaltını bile etmediğim için herhalde. Bahane uyduruyorum. Uf, sabah sabah video çekmek kimin aklına gelir ki? Şu an çok konsantre olmam lazım. Tamam arkadaşlar konuşmayacağım sizle 2 dakika.
Hayır ya. Ben şu bölüme geçip size şey yaparım arkadaşlar. Bu bölüme geçeyim mi ben? Evet arkadaşlar, şuraya geçtim. Bir 10 değil de 5 dakika uğraşmışımdır. Allah. Koş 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 koş. Aa, ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Aa, gidiyor. O gittiyse ben de giderim ama arkadaşlar adam ölmüyor. Allah, koş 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 koş. Arkamdan gider gitmez. Git biraz zaman. Dua okuyor okuyor gidiyorum. Hayır. Ya burada checkpoint olması lazım ya. Öleceğim, kendimi feda ediyorum. Ama şunlara bakayım ben. Bunlar neymiş? No, teşekkürler. Bir muhafız ol. İkonik karakterler olarak oynuyor. Şimdi kafalar. Tamam. No, teşekkürler. Neymiş? Aha, bir şey oldu. Arkadaşlar. Ha, yeni oyuna geçtik ya. Ne yaptık biz? Neyse arkadaşlar. Last Order oynayalım biraz da. Ben de diğerleri gibi VIP falan filan bir şey zannediyordum, olmadı ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. 5 dakikada şunu oynarız, tamam. 14 dakika olmuş. Oo, bir yarım saat daha ay yarım saat diyorum. Bir 15 dakika daha oynarız. Tabii açılırsa. Reset edeyim. Ah. Olmuyor. Olmuyor hiçbir şekilde. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünlük bu kadar olsun diyelim. Maalesef.
Tabi kastırdı aynı. Telefonda kastırdı. Neyse. En son Last Order oynamışız ama o da oynanmadı. Artık yorumlara yazarsanız belki bilmediğim bir şey vardır. Orada bir tane atıyorum şu polis oyunu var ya. Siz yorumlara yazın bir. Belki orada benim bilmediğim bir taktik vardır. Ben de onu bulamadığım için yapamıyorumdur. Ondan siz bir yorumlara yazın. Var mı yok mu? Görüşürüz. Yakında saklambaçı da oynarız. Aynen C2. Hadi görüşürüz.